Merhaba arkadaşlar. Bu sene iki bin yirmi üç yılında bursluluk sınavına giren öğrencilerimize gerçekten çok önemli müjdelerimiz var. Çünkü bu sene kazanma şansı daha yüksek. Neden ve ayrıntılarıyla aktaracağım. Lütfen sizlerden isteğimiz abone olmanız ve videoyu da bol beğeni atmanız. Çünkü bu şekilde bize destek olursunuz. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi bu sene bursluluk sınavına girenlere müjde nedir? Ne gibi kazanma olasılıkları var? Şimdi normalde yetmiş bin kontenjanda artı otuz bin kontenjan tanındı ve, e, öğrencilerimize bir artı otuz binlik daha şans tanındı. Şöyle söyleyeyim size, e, sınava giren kişi sayısı örnek veriyorum işte bir milyon iki yüz bin ise bir milyon yirmi bin ise bunların iki yüz bini deprem kontenjanındaysa sekiz yüz bini diğer kontenjanda, yani yetmiş ilden. Şöyle de söyleyeyim, kazanma olasılığınız neden fazla? Normalde deprem kontenjanı olmasaydı sadece yetmiş bin kontenjan olacaktı ve bir milyon kişi sınava girecekken şimdi böyle hem iki yüz bin, üç yüz bin deprem kontenjanı öğrencisine bir artı otuz bin kontenjan ayrıldı. Hem de öğrencilerimiz bir milyon kişinin gireceği yerine yedi yüz bin, sekiz yüz bin kişi girdi ve bu şekilde artı yetmiş bin kontenjan oldu. Yani taban puanında o yüzden bir düşüş yaşanabilir. Şimdi şöyle söyleyelim, taban puanında neden düşüş yaşanır? Ee, sınav kolay oldu diye değil. Sınav orta seviye bir sınav oldu. Kolay olmadı. Ama sınav orta seviye oldu, olmasına rağmen sınavda taban puanları neden düşecek? Çünkü kontenjan artı bir kontenjan var. Yani artı otuz bin kontenjan olduğu için taban puanlarında orta seviye bir sınav dahi olsa bir ya da iki puan, üç puanlık bir düşüş yaşanabilir. Onu söyleyelim. Bu düşüşten dolayı da birçok öğrencimiz artı olarak kazanabilir. Mesela geçen sene bir puanla kaybeden öğrenci bu sene bir puanla iki puanla kazanabilir. Aynı puanı yapsa dahi. O yüzden bu sene bir taban puanda değişiklik olabilir. Onu bu şekilde belirtelim. Kontenjandan dolayı. O yüzden bu sene gerçekten, e, büyük müjdeler, şanslar sizi bekliyor. Bu arada yorumlarda da sorularınızı sorun, cevaplamaya çalışacağız. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.